Herkese merhaba arkadaşlar. Yeşiltepe'deyiz. yedi yüz otuz metrekare arsa içerisinde dört artı bir ayrı mutfak, çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. Peyzajına bayılacaksınız. Evin içerisine bayılacaksınız. Mükemmel bir ev. dört milyon beş yüz bin T L ile de satışta. Şimdi bu inşaat firmasının burada üç tane yeri var. Üçü de dört milyon beş yüz bin T L. Daha önce diğerini de göstermiştim. beş artı birdi. Burası dört artı bir ayrı mutfak. Gördüğünüz gibi çok güzel bir, çok güzel bir arkadaşlar. Araç park yerimiz var. İstenirse iki üç tane araç rahatlıkla sığabilir. Artı mükemmel bir yeşil alanımız var. Çocuk oyun alanı, kış bahçesi, spor alanı, her şeyi yapabilirsiniz buraya. İstediğinizi yapabilirsiniz. Taş duvar işçiliği zaten harika bir işçilikle yapılmış. Belli oluyor dışarıdan, görüntüsü de muhteşem. Özellikle akşam görüntüsü de çok güzel ama elektrik tesisatı şu an açık olmadığı için elektriğini gösteremeyeceğiz. Aydınlatma sistemini gösteremeyeceğiz ama mükemmel bir bahçemiz var. Şimdi evi arka tarafa oturttukları için ön tarafta kocaman bir bahçe kalmış. İstediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz bu bahçeyi. Ve dev gibi de bir havuzumuz var. Şimdi havuzun genişliği ortalama iki buçuk metre ama uzunluğu yedi buçuk sekiz metre var arkadaşlar. Çok geniş bir havuz. Böyle bir gösterir misin bahçeyi? Yeşillendirilmesi, peyzaj çalışması harika olmuş. Ev kendini gösteriyor. Şu an Yeşiltepe'nin bence en güzel evlerinden bir tanesi diyebilirim. Çok geniş bir havuz ama buradan baktığınızda insanın gerçekten de içi açılıyor. İki tane palmiye ağacı bırakmışlar. Burada bir tane zeytin ağacı var. Orada da bir tane çam ağacı var. O çamı hiç ellememişler zaten. Arsanın içerisindeymiş. Çok da güzel duruyor arkadaşlar. Kesinlikle eğer böyle bir ev yaptıracaksanız peyzajına çokça önem vermeniz gerekiyor. Çünkü bir evi gösteren kesinlikle peyzajı. Burada da bahçedeki mobilyalarınızı koyabileceğiniz, bahçe e, ekipmanlarınızı yerleştirebileceğiniz bir deposu var. Tabii bu kilitli. Burayı isterseniz farklı amaçlarla da kullanabilirsiniz. Buradaki villa da aynı inşaat firmasının, zaten yapım teknikleri aynı. Şimdi burada şurayı gösterelim, ardından evin içerisine bakacağız ama burada bir duş alanı var. Seramikle zaten kaplanmış. İstenirse burayı duş alanı olarak değerlendirebilirsiniz. Gayet de güzel zaten. Bunun hemen arka tarafı da lavaboya denk geliyor. İkisinin tesisatı aynı yerden. Giriş bir basamak yükseltilmiş. altmışa yüz yirmi seramikle de giriş tarafı çok güzel bir şekilde yapılmış. Araları da böyle metalik renkte şeritler atılmış. Çok da güzel duruyor. Girişin bir basamak yüksekte olması da büyük bir avantaj. Zaten içeride bir koridorunuz var ama ön tarafı da değerlendirmek isterseniz kapattırabilirsiniz. Arka tarafta da güzel bir bahçemiz var. Gayet güzel. Artık hava böyle sürekli yağmurlu olunca hemen böyle yağmur durur durmaz bir yer çekelim istedik. Ve girişimiz bu şekilde.
altmışa yüz yirmi seramiğimiz var. Hemen girişin sol tarafından başlayalım. Buraya tekrar dönmeyelim. Visam'ın gerçekten çok güzel bir gömme rezervuarı var. Yerdeki seramikler farklı. Banyoların hepsi tamamen farklı farklı seramiklerle yapılmış. Duvarda da farklı seramikler kullanılmış. G P D markanın bataryaları gerçekten çok güzel duruyor. Ev biraz daha düşünülerek yapılmış. Sanki böyle hani bazı evlere gidiyoruz, baştan savma bir ev oluyor ya. Kapatayım burayı. Çok karanlık duruyor mu? Tamam, çok güzel. Burada bir vestiyerimiz var arkadaşlar. Çift kapaklı, altta da ayakkabılık olarak dört tane bir dolap şeklinde yapılmış. Ayrı ayrı bunlar. Gayet de güzel olmuş vestiyer. Şık duruyor. Tavana kadar yükseltilse daha da güzel olabilirmiş. Burada da bir dresuarımız var. Bu da güzel. Genelde dresuarın arka tarafı boş olduğunda çok daha güzel gözükebiliyor. Böyle askıda kalmış gibi ama bu da çok güzel olmuş. Mesela diğer evlerde de göremiyoruz. Başka villalarda da. Önemli aslında bu. İçeriye girdiğinizde bütün ekipmanınızı buraya koyabiliyorsunuz. Ya da elinizdeki bütün anahtardır, diğer ürünlerdir. Hepsini buraya bırakabiliyorsunuz. L şeklinde bir koridorumuz var. Koyu renkli bir koridorun e, seramiği koyu. Koridorun sonunda bir odamız var. Hemen onun yanında banyo lavabomuz var. Ve bir tane de aslında o banyo lavabo ebeveyn banyolu. O oda. Orayı karıştırmayalım. Banyo lavabo bir tane de burada. Burada bir salon mutfağımız var. Aslında mutfak ayrı değil mi? Tamamen birbirine karıştırdık. Dur, baştan başlıyorum. Şimdi L koridorun sonunda odamız var. Bir tane salonumuz var ve bir tane de mutfağımız var. Tamam, oldu şimdi. Bu renk geçişleri biraz daha böyle e, şeffaf olabilirdi. Yani biraz daha e, güzel bir geçiş sağlanabilirdi aslında buraya. Böyle direkt beyaza geçtiği için o biraz göz yoruyor. Ama çok güzel bir mutfağımız var arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir mutfak. Beyaz bir tezgah kullanılmış. Tezgah altında ve üstünde tamamen bembeyaz dolaplar kullanılmış. Dev gibi de bir mutfak. Ben size şimdi kullanımını da ölçeceğim bunun. Nerede ne kadar metrekare varsa hepsini ölçeceğiz. Burası toplamda on yedi metrekare. Sadece şurada kullanılacak alan var. Dolaplar hariç on yedi metrekare. Düşünün. Bir de dolapların otuz kırk santim daha payı var. Şimdi burada da tezgah arasında derzler beyaz. Arada da siyah böyle küçük. E, bunlar mesela şöyle göstereyim aslında anlatamam bunu ama gösterebilirim. Nasıl göstereyim? Şuradan göster. Bak bunlar tam bir böyle kare seramik ama seramiğin arası siyah. Mesela buradaki derz benim gözüme direkt çarpıyor. Antresit renkte bunlar siyah ya. Keşke burada siyah olsaymış. Bu dikkat edilmeyecek konu ama ben dikkat ediyorum bunlara. Çok dikkat ediyorum hem de. Artı buradan böyle çıkış yapabileceğiniz bir alanımız var. Direkt havuza çıkıyorsunuz. Artı yeşil alanı direkt görebiliyorsunuz.
Ev bayağı güzel olmuş ama. Gerçekten çok güzel olmuş. Genişliği çok iyi bu arada. Hemen yan taraftaki salona geçelim. Çok geniş bir salon. Henüz birkaç eksik var. Salonda ne gibi eksikler var derseniz, bu salon, burada bir galeri boşluğu var. O yapılacak. Galeri boşluğundan sonra kullanılabilir. Burası dört doksan dokuza yedi elli sekiz, toplamda da otuz sekiz metrekarelik dev gibi bir salon. altmışa yüz yirmi seramik, iki tane sürgülü pencere burada, bir tane de buraya bırakılmış ve burada da harika bir şömine yapılmış. Şöminenin üst tarafı taş kaplamayla yapılmış, alt tarafta granit kullanılmış. Bu da büyük ihtimal sabun taşı mı? Sabun taşı gibi ya da farklı bir ürün de olabilir ama sabun taşına benzettim. Çok güzel bir e, şömine olmuş arkadaşlar. Özellikle ön tarafın iki tane berjer atıldığında harika bir görüntü olacaktır. Galeri boşluğu da bitecek. Buraların hepsi yapılacak. Aslında orası odaydı. Odayı tekrar galeri boşluğuna çevirdiler. Böyle istenildi. Bu şekilde düşürüldü. Burada klima tesisatımız var. Şimdi bunlar çok artı puanlar bir ev için bence. Eğer bir ev alacaksanız bunlar içinde olsun. Hazır yapılmışken her şeyi içinde bulmak istiyor insan. Buradan çıktığımızda yan tarafta bir odamız var. Ebeveyn banyolu bir oda. Dediğim gibi odaların tamamında farklı farklı seramikler kullanılmış. Odaya girer girmez hemen sağ tarafta böyle bir banyo lavabomuz var. Çok güzel bir banyo lavabo. Turkuaz renkte bir seramik seçilmiş. Harika bir dolabımız var. Gömme rezervuarımız burada. Geniş bir duşakabin, niş alanı yapılmış. Tavanda da farklı renkler kullanılmış. Biraz daha hoş duruyor. Güzel olmuş ama gerçekten çok güzel olmuş. Şimdi odamıza bakalım. Oda da zemin kattaki bir oda için geniş sayılabilecek bir oda arkadaşlar. Toplamda da buranın net kullanım alanı on beş metrekare. on beş elli dört ama biz on beş diyelim. on beş metrekare net kullanım alanı var. Çok geniş. Diğer villalarla kıyaslayabilirsiniz. Genelde on metre, on bir metrelik bir oda sıkıştırıyorlar. Ama burada kocaman on beş metrekarelik bir oda bırakılmış. Artı salon mutfak da ayrı olduğu için mesela o salon mutfağa alınıp açık mutfak tarzında yapılıp bir oda daha oradan fazla e, olabilir ihtiyaç halinde. Ama bence buranın bu şekilde kalması çok daha mantıklı olacaktır. Duvarlarda da mavi renkler kullanılmış.
Yukarıya çıkış merdivenlerinin altı çamaşır makinesi için yer yapmışlar. Şimdi ama bunu kullanmak için eğilmeniz gerekecek. Çok zor olacak yani böyle eğilip çamaşır makinesini kullanmak biraz zor. Nasıl yaparız? Tesisatı böyle çekeriz, makineyi buraya kadar koyarız. Tesisat borusu, aradaki boru biraz daha uzamış olur. Çok da bir sorun yaratacağını zannetmem. Yukarıya çıkış merdivenleri çok güzel. Böyle çıkıyorsunuz. Burada bir geniş bir merdiven basamağı var. Ardından dönüp tekrar çıkıyorsunuz. Bu da eve ayrı bir hava katıyor. Merdiven boşluğuna da tek bir cam bırakılmış. Gün ışığından faydalanılması için. Üst katlardaki odaların tamamında laminat kullanılmış. Şimdi burada üç tane oda var. Aslında dörttü. Burayı galeri boşluğu için yıktılar. Bu iptal olacak. Buraya duvar gelecek. Biz sondaki odadan başlayalım. Buradaki odamız çok daha geniş. Şuradan ölçelim. Çok geniş bir oda. Burası üç yirmi altıya dört kırk dört boyutlarında. üç yirmi altıya dört kırk dört boyutlarında. Laminat rengi harika. Süpürgelikler mat beyaz kapılarla aynı renkte ve tavan yüksekliği de çok çok iyi arkadaşlar. Gerçekten güzel olmuş. Tabi buralarda ev yapılıyor. Bak buraya da başlamışlar. Tabi Yeşiltepe eskisi gibi değil. Yeşiltepe çok hızlı gelişmeye başladı. O da neden? Buradaki arsa paylarının çok yüksek olması ve hızla da insanların buraya yatırım yapması. Şimdi çok güzel bir banyo lavabomuz var. Ben bu inşaat firmasının lavabolarına zaten bayılıyorum arkadaşlar. Çok güzel ürünler kullanıyor. Mesela bak bu gömme rezervuar diğerlerinden biraz daha farklı. Daha geniş. Diğerleri biraz daha küçük kullanıyor. Visam'ın. Burada çamaşır makinesi için ikinci bir yer var. Aşağıda ek bir yer bırakmışlar. Üstüne de dolap yapmışlar. Çok da şık olmuş. Burada da şimdi aşağıdaki banyoyu hatırlayın, nasıl bir banyoydu? Duvarlarda turkuaz, altta bazı yerlerde beyaz seramik ve bu nişin içinde de turkuaz renkli seramik kullanılmıştı. Burada tam tersi olmuş. İçeride beyaz kullanmışlar. Güzel olmuş. Değil mi? Nasıl karanlık durmuyor. Çok iyi. Şimdi burada bir odamız daha var. Burası da geniş güzel bir oda. Böyle artık odaların toplam metrekaresini söylüyoruz. on beş nokta yetmiş sekiz boyutunda bir oda arkadaşlar. on altı metrekare diyelim biz buna. on altı metrekarelik dev gibi bir oda. Yatak başlıklarının üstlerine aplik bırakılmış ve prizler de çok yukarıya bırakılmış. Bakın bu da çok artı bir puan. Komodinden üstte kalıyor. Bazıları komodinin arkasında kalıyor, kullanamıyorsunuz. Bu yüzden Biraz daha yukarıda olsun prizler. Harika duruyor. Klima tesisatımız tam doğru yerde. Yatağın üstünde. Genelde de otellerde de hep yatağın üstüne bırakırlar. Yatağın üstündeki klima daha e, kullanışlı oluyor. Çünkü karşıda olduğunuzda uyurken o klimanın ısısıyla, rüzgarıyla hasta olabiliyorsunuz. Bu yüzden yukarıya bırakılması ve onun rüzgarının karşıya vurması çok daha mantıklı. Kapılarda lake bu arada. Ve burada da anlamsız derecede geniş bir oda var. Şimdi bu odayı ölçeceğim. Bazılarınız inanmayacak. Ölçemedik. Lazer metre görmüyor. Bu oda toplamda otuz dokuz metrekare arkadaşlar. Didim merkezde normal bir bir artı bir daire büyüklüğünde otuz dokuz metrekare dev gibi bir oda. Dev gibi bir oda. Şimdi oda olarak orayı kullanırsınız. Giyinme alanı ve ebeveyn banyosu burada olduğu için burayı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İstenirse araya bir paravan konulabilir. Böyle kapatıp açılabilir. Hani evlilik programlarında oluyordu ya. Evlilik programında paravanı açalım mı diye burayı da açar kapatırız. Artık nasıl isterseniz. Ve burada da güzel bir ebeveyn banyosu var. Anlatmak istediğim buydu. Seramikler açık renkte kullanılmış ama nişin içi turkuaz renkte kullanılmış. Çok da güzel olmuş ama buradaki seramik çok, çok farklı. Bak buradaki seramikle buradaki seramik çok farklı. Burası mat, dümdüz geliyor ama burada böyle dokulu bir seramik var. Zaten görüyorsunuz desenleri. Gayet şık bir seramik. Buradaki dolap rengi de farklı olmuş. Çok da güzel duruyor. Kapılara da bayıldım bu arada. Kapılar da çok kaliteli duruyor. Yatak başlığı böyle düşünülmüş. İstenirse farklı bir yerde alınabilir. Çünkü dev gibi bir oda. Renklere takılmayalım. Renkler değiştirilebilir. Şimdi burada da kocaman bir böyle balkon teras karışımı bir şey var. Ama şöyle bir göstereyim size ön tarafı, hazır güneş de açmışken, yakalamışken bu güneşi gösterelim. Çok güzel bir ön bahçemiz var arkadaşlar. Ve güzel de bir villa tanıttım. Klima motorları biri buraya gelecek, diğeri arka tarafta duracak. Konum güzel, ev güzel. Bence kaliteli bir villa. dört artı bir ayrı mutfak. yedi yüz otuz metrekare arsa içerisinde Yeşiltepe'de bir ev gezdik. Bu evin satış rakamı dört milyon beş yüz bin T L. Başta söyledim mi? Söyledim değil mi? dört milyon beş yüz bin T L'ye alabileceğiniz bir ev. üç tane var burada aynı inşaat firmasının. Aşağıda başka bir yer daha var. Burada çokça satılık yer var. Şunu söylemek istiyorum. Başta söyleyecektim ama sona sakladım.
Didim merkezi on üç kilometre, Akbük merkezi altı kilometre. Eğer sürekli bir hastane ilişkiniz varsa, sürekli bir e, acil ihtiyaç gerektiren bir durumunuz varsa arkadaşlar burası sizin için ikinci seçenek olsun. Neden? Çünkü e, kış aylarında burası çok sakin. Çok çok sakin. Yaz aylarında biraz daha aktif. Şimdi burada market var mı diye soranlar var. Bir tane market var. Ee, bir tane restoran açıldı. Bir tane çay bahçesi var. Şimdi bunların çoğalması gerekiyor burada oturan kişi sayısına göre. Ama kışın burada kimse kalmadığı için de yazlık olarak geliyorlar buraya. Yani yaz kış burada yaşayacaksanız arsa çok geniş, tamam, ama yaşam standartları biraz daha geride kalıyor. Didim'e göre, Akbük'e göre biraz daha geride kalıyor. Eğer hastaneye de zaten bir işiniz varsa hastane çevresinde bir yer bakın. Çocuğunuz varsa okul çevresinde bir yer bakın. Burası şu an bence yazlık olarak düşünenler, senede bir ay gelip iki ay gelip kalabilecekler için gayet yaşanılabilir bir yer. Ama ben yaz kış burada yaşamak istiyorum, sürekli burada oturayım diyorsanız biraz daha böyle gelip bir görmeniz gerekiyor. Özellikle gündüzünü, akşamını mesela bir gelin görün. Akşam bir bakın. Çünkü olanaklara bir bakın, yollara bir bakın. Böyle hemen oturduğunuz yerden karar vermeyin arkadaşlar. Sürçülisan ettiysek affedin. Kendinize çok iyi bakın. Bu ev gerçekten güzel bir ev.